Şekildeki daire grafiği bir ailenin aylık giderleri içinde kira, yakıt, gıda, eğitim ve giyim harcamalarının payını göstermektedir. Bu ailenin gıda harcamaları 500 lira olduğuna göre toplam gideri kaç liradır diye sorulmuş. Daire grafiğindeki toplam açının 360 derece olduğunu biliyoruz. Bizim gıdamız kaç dereceye denk gelmiş? 60. Demek ki şunu yazabiliriz. 360 derecede 60'ı neye aitmiş arkadaşlar? Gıdaya aitmiş. Peki gıda kaç TL'ye denk geliyormuş? 500 TL'ye. Bence şöyle yapalım. 360'ta 60 ise kaçta 500 TL olmuştur diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü biz 60'ın 500 liraya denk geldiğini biliyoruz. 360 kaç liraya denk gelir diye soruluyor. Aslında içler dışlar çarpımından da yapabiliriz ama doğru orantı olduğunu biliyoruz arkadaşlar. 60'ın 6 katı karşıda yazıyor. O zaman burada yazan miktarında 500'ün 6 katı olması gerekir. 500 çarpı 6'dan aradığımız x değerini 3000 olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. O zaman toplam giderimizin 3000 lira olması gerekir. İçler dışlardan da yapabilirdik. Doğru orantı kullanarak yapmış olduk.